Merhaba arkadaşlar, bu bölümde sizlerle beraber en garip, en gerçekten en garip evcil hayvanları göstereceğim. Ve bende olan bir şey, <laughs> yani inananlardan söyleyemem yani sümüklü hayvanlar. Sümüklü böcekleri tanıtıyorum sizlerle. Anam uçuyor. Pardon, pardon, çok pardon. Böyle koyuyorum ben. Şunu ayarlayıp geleyim ben. Göstermeye başlıyorum hemen. İlk olarak bebişimizden başlayalım. Bebişimiz Bonibon. Bonibon. Çok şeker. Çok tatlı. Bakın arkadaşlar. Ana bana baktı. <laughs> Onu bir yaprağın üzerine koyacağım. Ve ailemizin sakat üyesi Tat, tatlım. Niye hepsi bana bakıyor ki? Yani mantıksız değil mi? Tatlım, çok tatlı. Şimdi ailemizin en korkak üyesiyle devam ediyorum. Minnak. Minnak. Görün, görün. Çok minnak. Evet. Yani minnak bir üye. Hah. Minnak korktuğu için ters koyacağım. Şimdi gelelim büyük uykucumuza. Uykucu gel. Aralala. Çıktı. Burada da uykucu var. Az önce de uyuyordu. Çok tatlılar. Beslemek de kolay. Tuvaletler minnak. Arkadaşlar şuna bakın. Çok atletikler. Çık da Bonibon'dan. Hey, Bonibon nerede? Heh. Size boncuğu göstereceğim. İlk evcil hayvanım.
Bu. Ha, bu arada evleri böyle kutular olabiliyor. Çok tatlı. İlk hayvanım. Çok sevecenler ve yaraların üzerinde çok iyiler. Evet, çok tatlılar. Bakın.
Bay bay arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bir dahaki de banyo yaparız. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Beğenme tuşuna basmak, beğenmeme tuşuna basmak yerine neden kötü olduğunu yazınız. Tıt tıt. Bye bye.